Bugün olduğunuz, sabah kendinize uyguladığınız T Y T sınavının yirmi beşinci ve otuz ikinci soruları arasındaki soruları çözeceğim. yirmi beşinci soru fonksiyon sorusu. Ee, tanım kümesiyle değer kümesini ilişkilendiren bir soru. Burada mesela f fonksiyonu A kümesinden F A'ya, yani görüntü kümesi F A, bu görüntüleri almış, burada yerine yazmış ve bu görüntüler çıkmış. Demek ki G fonksiyonu buradaki tanım kümesini yerine yazdığım zaman çıkan elemanlardan oluşuyor. Yani G x'i bir beşe, bir on bire, bir de on dörde eşitleyeceğim. Yani üç x eksi biri bir beşe eşitleyeceğim. X buradan iki. üç x eksi biri bir on bire eşitleyeceğim. X buradan on ikiden üç, dört. Bir de üç x eksi biri on dörde eşitleyeceğim. Çünkü bunlar görüntüler. Görüntüler olduğu için x buradan beş geldi. Bu elemanlar F A dediğim elemanlar. F A da bunun görüntüleri. Yani bu tanım kümesi bulmak için bu sefer bunun sonucu ne zaman iki olur? Bunun sonucu ne zaman dört olur ve beş olur, ona bakacağım. X bölü iki eksi bir eşittir ikiden. X buradan altı. X bölü iki eksi bir dörtten beş. X buradan on. X bölü iki eksi bir ne zaman beş olmuş? Buradan da on iki, altı, on, on iki Bursa. yirmi altıncı soru bir Pascal üçgeni sorusu ama çok da hani şekle e, riayet etmeye gerek yok. Burada zaten bildiğimiz şeyler bunlar. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı altı alt kümesi vardır diyor. beş elemanlı kümenin üç elemanlı on tane alt kümesi var. beşin üçlüsü ondur. üç elemanlı alt küme sayısı yirmi olan neyin üçlüsü yirmi yapar? Buradan N altı gelecektir. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı yirmidir. Bu doğru. altı elemanlı bir kümenin tüm alt kümeleri altmış dört tanedir diyor. Haklı. iki üzeri altı altmış dört gelecektir. iki, üç. yirmi yedinci soru. Alışageldiğiniz sorulardan bir tanesi. Ee, eni A, şöyle yazayım. Eninin A santim olduğunu vermiş. Şurasının A olduğunu söylüyor. Burası da iki A diyor. Ee, kağıdın son durumunu kapladığı alan. Şimdi işlem yaparsak şurası bir santim, burası bir santim olduğu için tüm alandan tüm alandan çıkarılan alanı bulacağım ve farkını alacağım. Tüm alan iki A çarpı A, n çarpı boy. Çıkarılan alan her bir köşeden üçgen çıkardığım için bir çarpı bir bölü iki. Her bir üçgenin alanı bunun gibi dört tane var. Yani iki A kare eksi iki oradaki alan. iki parantezini alırsam A kare eksi bir. iki kare fark yaparsam a eksi bir a artı bir. iki a eksi iki şurada dağıttığım zaman gelecek Edirne. yirmi sekizinci soru. Bir özellik sorusu. Ispatını videonun sonuna yapmayı düşünüyorum. Herkesi ilgilendirdiğini düşünmediğim için. Formülü var bunun. Bir doğrunun düzlemi kaç parçaya ayırdığıyla alakalı. Dolayısıyla daireyi de o kadar parçaya ayırır. N kare artı n artı iki bölü iki. Bir doğrunun, daha doğrusu n tane doğrunun bir düzlemi kaç tane bölgeye ayırdığıyla alakalı bir formül bu. N burada altı ise altının karesi artı altı artı iki bölü iki. kırk iki, kırk dört bölü ikiden yirmi iki gelecektir. <clears throat> yirmi dokuzuncu soru. altmış beş ve kırk beşi vermiş. Şuraları vermiş. Burası altmış beş derece. Burası kırk beş derece. Ve tepe açısını bul-, bulabilirim. Tepe açısı yüz ondan yetmiş derece mi geliyor? yetmiş derece. Bu katlama sonucunda burası da yetmiş derece olacaktır. Ve, e, dış açılar toplamından gidebiliriz. Mesela bu dış açı nedir? yüz on derecedir. Y bir dış açı, X bir dış açı, yüz on bir dış açı. Şu küçük üçgen için dış açılar toplamından faydalanırsam X artı Y artı yüz on eşittir üç yüz altmış. Bir üçgenin, daha da genel konuşalım, bir çokgenin tüm dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmıştır. X artı Y buradan iki yüz elli. A L uzunluğu yedi santim verilmiş. otuzuncu soru. F C uzunluğu sekiz santim verilmiş. Bu küçük parça ile bu küçük parça arasında bir fark var demek ki. Şu küçük parçaya x dersem burası da x artı bir olacaktır. Diğer uzunluk da y olsun. Yani şu dikdörtgenin uzun kenarı y olsun. A B F E, A B F E, x çarpı y otuz iki verilmiş. L K C D, L K C D. Buradaki dikdörtgenin alanı için yine uzunluğu y olduğu için burası x artı bir çarpı y. Bu da kırk sekizmiş. E, taraf tarafa bölersem ya da y'leri çekersem buradan x'in x artı bire oranı bölmeyi tercih ettim. iki bölü üçten buradan x iki gelecektir. A D uzunluğu nedir diye soruyor. X iki ise iki artı bir üç, yedi de buradan on gelecektir. Yani bize x artı bir artı yedi lazım. Dolayısıyla x iki ise buradan da on geliyor. otuz bir. Daha öncelerde denemelerde rast gelmişsinizdir. Böyle bir soru çözdük biz. Şimdi normalde bu adamın bir boyu var. Biraz şekilde çizdim öncesinden. Adamın boyu var. Adamın boyuna x dedim. Adamın gözünün seviyesine kadar olan boy arasında x diyorum. Çünkü gördüğü mesafe burası.
Şimdi burası x dersem buradan x'ten bir çizgi çektim. Adamın boyuyla böyle doğrusal olacak şekilde. E, gördüğüm mesafelere baktım. otuz buçuk bu binanın boyuysa x'ini çıkardım. otuz buçuk eksi x kaldı burası. X'ini çıkardım. Burası kırk beş eksi x, burası otuz buçuk kalmış oldu. Şimdi bu bir benzerlik sorusu. Benzerlik kullanacağım. Önce şurada bir benzerlik kullanıyorum. Şu küçük üçgen ile buradaki büyük üçgen arası bir benzerlik kullanıyorum. Şuraya bir çözeyim bunun çünkü çok işlem yok. otuz buçuk eksi x'in bin iki yüz oranı eşit olmalı kırk beş eksi x'in bin sekiz yüze oranına. Buradan x'i bulabilirim. altı yüze böldüm. üç, ikiye dağıtırsam doksan bir buçuk eksi üç x eşittir doksan eksi iki x'ten x buradan bir buçuk geldi. Bu adamın göz hizasına kadar olan yer bir buçuk santimmiş. Tamam. Bu yol boyunca altı yüz metre yürüdükten sonraki olayı soruyor. Şimdi altı yüz metre yürüyünce buraya bir yere gelecek bu adam. Ve buradan bakacak artık. Şöyle baktığı zaman nereyi görür diye soruyor. E şimdi altı yüz metrelik bir yerde tekrar bir benzerlik kuracağım. Bu sefer altı yüze altı yüz olduğu için orta nokta burası. Birebir oranı gelecek. İşlemini yapayım şuraya yine. <clears throat> bir buçuk olduğu için burası. otuz buçuktan bir buçuk çıkarırsam yirmi dokuz mu kalıyor? yirmi dokuz santimlik bu mesafenin altı yüz oranı acaba kaç santim görebilir? Ona y diyeyim. Y'nin yine altı yüz oranı. Daha doğrusu orası bin iki yüz yapıyor. Çünkü burasının tamamı bin iki yüz. Buradan y'miz elli sekiz santim gelecektir. Yani şurası elli sekiz santim buldum. Şurayı göstereyim. Şurası elli sekiz santim. Bizden istediği binanın kaç metrelik kısmını görebilir. Yani şurasını soruyor bana. E şimdi elli sekiz burası. Tamamı zaten şurası otuz buçuktu. E, çıkardığım zaman hem x'i çıkarıyorum. Şurasının tamamı yetmiş beş buçuktu. Bir buçuk çıkardım, burası yetmiş dört. elli sekiz daha çıkardım. on sekiz geldi. Yani burası yetmiş dört birim. Şu x'in yukarısı yetmiş dört birim. elli sekizini çıkardığım zaman kalan on altı metreymiş. otuz iki. Şimdi buradaki soru aslında bir tecrübe sorusu. Bu da ne yapılabilir diye soruyor. E şimdi A ve B lastik geçirilmiş. B'nin tam dengi olan şu nokta bir, iki, üç birim fark var. Burada üç birim fark var. N'ye kadar götürürsem tamam, hani A B ile A N eşit gelmeyebilir ama A B ile B N eşit gelebilir. Yani şunu çizeyim isterseniz görün. Bu çizdiğim çizgi şöyle pardon. Şurayı çizeceğim. Şimdi burası bir ikizkenar üçgen oluşturuyor. Çünkü bu mesafe ile bu mesafe eşit. A B ile çizdiğim B N birbirine eşit. O yüzden N çizdiğim zaman ikizkenar üçgen olacaktır.
Bu yirmi sekizinci soru için hani formül var dedik ama hani formülden değil de nereden yapabiliriz diye düşünen varsa, şimdi bu bir doğrunun bir düzlemi kaç bölgeye ayıracağıyla alakalı. Çember olarak düşünmeyin ya da daire sorusu olarak düşünmeyin bunu. Mesela bir tane e, doğrunun kaç tane farklı düzleme ayırır diye düşününce iki. Eğer hiç doğru olmazsa sıfır doğru diyeyim. Sıfır doğru için bir düzlem var desem. Bir tane doğru için bu e, sıfır doğrunun ayırdığından bir tane daha düzlem fazladan gelecektir. Her bir doğru için fazladan düzlemler geliyor. Mesela iki tane doğru olsa iki tane doğru için düzlem bakın şöyle. Bir tane doğrunun ayırdığı düzlem sayısına iki eklememiz gerekiyor. Çünkü her birinde ikiye, e, ikiye bölünmüş oluyor orası ve iki ayrı bölgede oluşuyor. Üçüncü doğru için, üç tane doğru için iki bölgeye ayırdığı şu, yani iki tane doğrunun ayırdığı bölge sayısına üç ekleyerek devam edebilirim böyle. Nokta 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 n tane doğrunun düzlemi kaç bölgeye ayırdığı ile alakalı işleme devam edersem burası da n gelecektir. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam ben bu D sıfırlar, D birler, D ikiler sadeleşecektir. Ve e, D N dediğim bir doğrunun düzlemi kaç bölgeye ayırdığı ile alakalı işlem yapacaksam bu D N eksi bir de sadeleşecektir. N birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Bir de bizim birimiz var. Artı bir. Yani düzenlersem n kare artı n artı iki bölü iki gelecektir.